Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Bugün size gripten, grip aşısından ve gripten kurtulmak için bitkisel olarak neler yapabiliriz? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Grip ciddi şekilde kas ağrısına, baş ağrısına sebep olan, yüksek ateşe neden olan bir hastalıktır. Çocuklarımızda burun akıntısı, burun tıkanıklığı, gözlerde sulanma, öksürük gibi semptomlar olur. Vücudun direncini düşürür, üzerine kulak enfeksiyonu ve akciğer enfeksiyonlarına sebep olacak şekilde vücudumuzun bağışıklığını düşürerek diğer hastalıklara da davetiye çıkarır. Özellikle bazı kişilerde grip hastalığı daha ağır seyreder. Özellikle küçük çocuklarımız 5 yaşının altında ve 65 yaşın üzerindeki kişiler gribi daha ağır geçirmek için risk altındaki kişilerdir. Bir de üzerine kronik akciğer hastalığımız varsa, akciğeri ilgilendiren kistik fibrozis gibi, astım koah gibi bir hastalık varsa, kronik kalp hastalığımız varsa, şeker hastalığı gibi sürekli devam eden hastalıklarımız varsa grip açısından risk altındayız. Bazı kişiler de gribi her sene çok ağır atlatıyorlar. Bu kişilerde de grip yine ağır geçecek demektir. Gribe sebep olan influenza dediğimiz virüstür. İnfluenza'nın yüzeyini saran kapsülünde her sene belli değişiklikler olur. Bu değişiklikler nedeniyle de biz her sene gribe, hatta aynı sene birkaç kere gribe yakalanabiliriz. Virüsün ortaya çıkardığı bu değişiklikler nedeniyle bizim defalarca hasta olabildiğimiz gibi aşının da koruyuculuğu %100 değildir. Ortalama olarak %50 ile %80 arasında grip aşısının koruyuculuğu vardır. Grip aşısı ile ilgili en çok merak edilen sorular şunlar. 6 aydan büyük çocuklarımız grip aşısı olabilir. Daha önceki senelerde 3 yaşın altındaki çocuklara yarım doz aşı yapıyorduk. Artık bu sene yarım doz aşı uygulaması ortadan kalktı. 6 aydan büyük bütün kişilere tüm doz, yani tam doz aşı uygulanır. Hamilelere ilk 3 ayda aşı çok önerilmemekle beraber bütün hamilelere uygulanabilir. Yani 3. ayı geçmiş olan kişilere grip aşısı uygulanabilir. Emziren annelerimiz yine grip aşısını olabilir. Grip aşısı senelerdir uygulanan, eskiden bildiğimiz teknolojiyle üretilen bir aşıdır. Milyonlarca kişiye uygulanmış ve güvenilir bir aşı olduğu kanıtlanmıştır. Eğer ki aşı uygulayacağımız kişi, çocuğumuz 9 yaşından küçükse ve ilk kez uyguluyorsak, daha önce hiç grip aşısı uygulanmamışsa bir ay arayla toplamda 2 doz uygulanır. Yani bu ay yaparız, bir sonraki ay yaparız. Daha önceden grip aşısı uygulanmış bir kişi ise tek doz yeterlidir. Yaşının kaç olduğu önemli değil. 9 yaşının üzerindeki herkese tek doz aşı uygulaması yeterlidir. Grip aşısını özellikle bu mevsimde yapmak mantıklı. Ekim, Kasım, Aralık gibi aylarda yapmak mantıklı çünkü gripin en yoğun görüldüğü dönem budur. Geçen sene hepimiz maske, mesafe, hijyen kurallarına mümkün olduğunca uyduk. Ondan dolayı sadece Covid'den değil grip gibi hastalıklar daha az görüldü. Vücudumuz bunlarla savaşmadı ve geçen sene olmadığımız hastalıkları büyük ihtimal bu sene yoğun bir şekilde hepimiz yaşayacağız.
Ondan dolayı çocuklarımızın ve yetişkinlerin bu sene biraz daha fazla hasta olması, hepimizin baş ağrısı, öksürük, kas ağrısı, ateş gibi semptomlarla bu sene karşılaşma ihtimalimiz daha yüksek. Peki kimler grip aşısını özellikle olmalı? 5 yaşının altındaki çocuklarımız grip aşısını olmalı. Dünya Sağlık Örgütü bu şekilde tavsiyede bulunuyor. Az önce saydığımız kronik hastalığı olanlar yine grip aşısını olmalı ve 60-65 yaşının üzerindeki kişiler yine grip aşısını olmalı. Gripten korunmak için nasıl bulaştığını bilmek lazım. Grip damlacık yoluyla bulaşır. Mesela çocuğumuz kreşe gidiyor, anaokuluna gidiyor. Grip olan bir çocuğumuz geldi, hapşurdu, öksürdü ve bütün yüzeylere bu virüs yayıldı. Sınıftaki diğer çocuklar da gittiler, bu yüzeylere dokundular ve ellerini ağızlarına, gözlerine, yüzlerine götürdüler. İşte bu şekilde yayılma gerçekleşir. Gripten korunmanın asıl yolu hijyenden geçiyor. Ama küçük çocuklarımızda bunu sağlamak neredeyse imkansız. Çocuğumuzun direncini arttırmamız gerekir. Direnci nasıl arttırırız? C vitamininden yüksek besleriz, dengeli besleriz, abur cubur vermeyiz. Çocuklarımızın sürekli burnunun açık olmasını sağlarız. C vitamininden yüksek beslemek her gün taze sebze ve meyve yemekten geçiyor. Eğer yedirebiliyorsak çocuğumuzu her gün bir meyveyi ve evde kendinize yaptığınız sebze yemeklerinden her gün çocuğumuza bunlardan çok fazla baskı yapmadan yedirmeye çalışalım. Bu alışkanlığı kazandırmaya çalışalım. Çocuğumuz grip hastalığına yakalandıysa şunları yapabiliriz. Birkaç parça nar kabuğunu ve hibiskusu 5-10 dakika kadar kaynatıp çocuğumuza bir çay bardağı kadar verebiliriz. Eğer çocuğumuz 1-5 yaş arasındaysa bir çay bardağı kadar miktarı yeterlidir. Her gün değil ama haftanın 2-3 günü biz bunu uygulayabiliriz. Grip geçene kadar 1-2 hafta boyunca. Çocuklarımızın burnunu açık tutmak onların rahatlamasını sağlar. Burnunu açık tutmak için de eğer evde difüzörümüz, oda nemlendiricimiz varsa özellikle okaliptus yağı çok güzel çocuğumuzun burnunu açar. 3-4 damla, 5-6 damla damlatıp 4-5 saat kadar odada oda nemlendiricisini çalıştırarak çocuğumuzun burnunun açık kalmasını sağlayabiliriz. Nane yağı yine çok güzel çocuğumuzun burnunu açacaktır. Bunu yine o söylediğim şekilde kullanabiliriz. Neredeyse bütün soğuk algınlıklarına iyi gelen bitkisel bir tedavi kekik çayı. Kekik çayını da çocuğumuza tabii ki sunabiliriz. Eğer çocuğumuzda öksürük oluyorsa çocuğumuza kara turpu rendeleyip suyunu sıkıp üzerine de bir kaşık bal katıp çocuğumuza yine verebiliriz. Çok güzel doğal bir öksürük şurubu elde etmiş oluruz. Yine bu mevsimde çocuğumuzun direncini arttırmak için kara mürver içeren preparatlar kullanabiliriz. Bal, arı ürünleri, propolis mesela çocuğumuzun direncini arttırır, daha çabuk atlatmasını sağlar. Onları kullanabiliriz. Yine ıhlamur çayı ve kuşburnu çayı da yüksek C vitamini ve içerdiği diğer maddelerle çocuğumuzun hastalığa yakalanmasını zorlaştırır, yakalandıysa da iyileşmesini kolaylaştırır.
Son olarak çokça soru geldi. Bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama grip aşısının fiyatı çok merak ediliyor. Grip aşısı eczanede 243-245 liraya satılıyor. Biz de kliniğimizde 250 liraya bu grip aşısını gelen hastalarımıza, ihtiyacı olanlara, risk altındaki kişilere uyguluyoruz. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.